Kul in deleltu. Hitap Resulullah Efendimiz'edir. Buyurdu ki, de ki eğer ben delalete düşersem, yoldan çıkarsam, saparsam, fe innema edillu ala nefsi. Bu benim kendi aleyhime olur. Ben kendim sapmış olurum. Ve ini tedeytu, eğer hidayette olursam, hidayeti bulursam, fe bima yuhi ileyye Rabbi. Bu da benim Rabbimin bana vahyettiğinden dolayıdır. İnnehu semi'un karib. Muhakkak ki o her şeyi işiten ve karib olandır, yakın olandır. Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselam, eğer ben delalete kalırsam, bu benim kendi aleyhimedir, benim kendi nefsimden dolayı sapmış olmamdır denmesi istendi. Allah bunu ona söyletiyor. Eğer hidayette olursam, hidayeti bulursam, bu da Rabbimin bana vahyettiğinden dolayıdır. Eğer vahiy olmazsa, hidayette hiç kimse olmaz. Kime uyarsa uysun, neye uyarsa uysun, Allah ona hidayet demedi. Peygamberi için bile. Yeryüzündeki bütün insanlar sapsa, Resulullah Efendimiz için sapma düşünülemez. Çünkü Allah'ın kontrolündedir, emrindedir. Ama ne dedi? De ki eğer ben saparsam, nefsime uyduğum içindir. Ama eğer hidayetteysem Allah'ın bana vahyettiğinden dolayıdır. Ona uyduğumdan dolayıdır. Onun için Allah'ın vahyine uyanlar kesinlikle hidayettedir. Vahiyden kopanlar da nedir? Delalettedir ki peygamber de olsa bu onun için böyledir dedi. Bunu Resulullah Efendimiz'e söyletti. O zaman herkes hidayette mi, delalette mi olduğuna bakarken neye göre bakmalıdır? Allah'ın kitabına göre, Kur'an'a göre. Onun için ısrarla ne diyoruz? İmanımızı Kur'an'a arz etmemiz lazım. Eğer Kur'an'a göre o imansa imandır. Dinimizi, ibadetimizi, ahlakımızı, her şeyimizi Kur'an'a arz etmemiz lazım ki doğru yapıp yapmadığımızı, doğru iman edip etmediğimizi anlayalım. Onun için hiçbir cemaat kendine davet edemez, böyle bir hakka sahip değildir. Davet edenin mutlaka Allah'a davet etmesi lazım. Yani Allah'ın kitabına davet etmesi lazım. Allah'ın Resulüne davet etmesi lazım. Bizim cemaate gel değil.
Böyle yaparsa kendine davet etmiş olur. Ne diyoruz? Hep beraber Allah'a kul olmaya, abd olmaya çalışmamız lazım. Hep beraber Allah'ın kitabına, Kur'an'a iman etmemiz lazım. Ona uymamız lazım. Allah'ın kitabını üzerimizde ahlaka dönüştürmemiz lazım. Allah'ın kitabını hayatımıza geçirip canlı Kur'an olmaya çalışmamız lazım. Yarın kıyamet günü Allah bizi hesaba çektiğinde bizi kendi kitabından hesaba çeker. Resulüyle gönderdiği dinden hesaba çeker. Resulüne uyup uymadığımızı, onun haline bürünüp bürünmediğimizden hesaba çeker. Onun için öncelikle herkesin derdi kendisi olmalıdır. Ben Allah'a iman etmiş miyim, etmemiş miyim? Resulüne iman etmiş miyim, etmemiş miyim? Kur'an'a iman etmiş miyim, etmemiş miyim? Allah'ın emrettiği gibi, Allah'ın sevdiği gibi iman etmiş miyim, etmemiş miyim? Hayatım Kur'an'a mı göredir, yoksa kendime göre, birilerine mi göredir? Hayatı kime göre yaşıyorum? Yaşantımız, hayatımız aynı zamanda dinimizdir. Nasıl yaşıyorsak dinimiz odur. Onun için herkesin dini kendisinedir. Herkesin kendisine göre bir mezhebi vardır. Yani genel olarak şu mezhebe uyuyorum diyebilir, şu meşrebe uyuyorum diyebilir. Ama nasıl yaşıyorsan, hayatı nasıl yaşıyorsan senin mezhebin odur. Mezhep yol demek. Allah'a giderken nasıl bir yol gidiyorsan, nasıl bir yolda yürüyorsan o senin dinin ve mezhebindir aynı zamanda. Dinimizin ve mezhebimizin Allah'ın kitabına, Allah'ın yoluna, Resulünün yoluna ne kadar uyduğuna bakmamız lazım. Eğer temelden işi düzeltmezsek, istediğimiz kadar buzun üzerine bina yapalım, amel işleyelim. Biraz güneş çıktığında buz erir, bina yıkılır. Allah Resulü Efendimiz'e söyletti, eğer ben hidayetteysem Rabbimin bana vahyettiklerinden dolayıdır. Vahiy sayesindedir. Allah her şeyi işiten ve karib olandır, yakın olandır. Yani sana senden daha yakın olandır. Seni biliyor. Kendini kandıramazsın, Allah'ı kandıramazsın. Ela lillahi dinül halis. İyi bilin ki halis din Allah'ındır. Saf din Allah'ındır. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَا. Allah'tan başka kendisine dostlar edinmiş olanlar, مَا نَعْبُدُوهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ zulfa.
Allah'tan başka dostlar edinmiş olanlar, Allah'tan başka ilahlar, putlar edinmiş olanlar derler ki biz sadece onlar bizi Allah'a yaklaştırsın diye onlara abd oluyoruz. İnne Allaha yahkumu beynehum fîmâ hum fîhî yehtelifun. Allah onlar arasındaki hükmünü, ihtilaf ettikleri konuda hükmünü verecek. İnne Allahe la yehdi men huve kâzibun keffar. Allah yalancılara ve hakkı hakikati örtenlere hidayet vermez. Evet, Allah'a yaklaştırsınlar diye ne yapıyorlarmış? Puta tapıyorlarmış. Ama Allah ben sana yakınım dedi. Bana dua ettiğinde, beni davet ettiğinde senin davetine icabet ederim dedi. Niye seni yaklaştırsın diye kendine aracı arıyorsun? Bak veli evliya dedi, dost dedi. Putları dost ediniyor. Aynı durum söz konusudur. Biri Allah ile arasına birini koyuyorsa bu durumda ne yapmıştır? Allah'tan başka veli edinmiştir. Allah için veli edinmek ayrı şeydir. Kulluğu öğrenmek için veli edinmek ayrı şeydir. Onunla beraber Allah'a kul olmak, abd olmak ayrı şeydir. Beni Allah'a yaklaştırsın diye birini veli edinmek ayrı şeydir. Allah buna şirk dedi, put dedi. Allah bunlara yalancı dedi, kafir dedi. Yehdi men huve kazibun keffar. Allah yalancılara ve kafirlere hidayeti vermez dedi. Bu genel olarak çok olduğu için anlatmak zorunda kalıyoruz. Adam gidiyor, ben diyor bir şeyhe gittim, bir mürşid-i kamile tabi oldum. Şeyhe gittim, dergaha gittim, şeyhe tabi oldum. O bana yardım eder diyor. O bana şefaatçi olur diyor. Kıyamet günü hesapta bana yardım eder, sıratın üzerinden beni geçirir. Bu küfürdür. Böyle söylemek, böyle düşünmek, böyle inanmak küfürdür. Bu ne demektir? Allah'tan başka beni Allah'a yaklaştırsın diye veli edinmektir. Allah böyle buyurdu. Allah her bir kulundan Hazreti insan olmasını istiyor. Kamil insan, Hazreti insan olmasını istiyor. Cemaat demek, hak yolda hizmet eden, Allah'a giderken, Allah'a yürürken, kamil insan, Hazreti insan olmaya çalışırken birbirine yardım eden kullar, Allah'ın abdi demektir. Birbirini kandıran değil, ben sana yardım ederim diyen değil. Böyle bir yardım olmaz.
Allah her bir kulundan peygamber gibi olmasını ister, tek kelimeyle. Bunun için yapılması gereken şey nedir? Allah'a ve Resulüne iman etmek, ona indirilene iman etmek, Allah'a itaat etmek, Resulüne itaat etmek, Resulüne tabi olmak. Kul olmak için tabi olmak başka bir şeydir, o beni kurtarır demek başka şeydir. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam Hazreti Fatıma'ya? Sakın babam peygamberdir diye bana güvenmeyesin. Nefsini Allah'ın elinden satın al. Bunu akrabalarından, evet, halasına da söylüyor, amcasına söylüyor. Babam peygamberdir diye bana güvenme buyuruyor. Tasavvuf başka bir şeydir, tarikat başka bir şeydir. Yani tasavvuf tarikata dönmüş şu anda, bir yol edinmiş. Bu yol kestirme yoldur diyor. Allah başka bir türlü söylüyor, o başka bir türlü söylüyor. Resulullah Efendimiz başka türlü söylemiş, o başka türlü söylüyor. Ne zaman bunu anlarız? Kur'an'ın ölçüsüne vurduğumuzda bunu anlarız. Onun için herkesin nefsini Allah'ın elinden satın alması lazım. Nefsini satın almak demek ne demektir? Bütün alimlerimiz bu hadisi biliyor ve bunu söylüyor. Nefsini Allah'ın elinden satın almak. Para verip mi satın alacağız? Nasıl yapacağız onu? Eğer Resulullah Efendimiz böyle buyurduysa bu çok önemli bir mesele olmalıdır. Nefsini satın almayan kurtulamaz demektir. Kendini Allah'ın elinden satın almak, Allah'tan satın almak. Yani gerçek manada varlık olmak. Allah'ın kuluna nefettiği o ruh olmak. Beşer olmaktan kurtulup Hazreti insan olmak. Eğer biri varlığını Allah'a kurban ederse, Allah'tan hakiki varlığı satın almış olur. Bunun karşılığı budur. Varlığını Allah yolunda feda ederse. Kurban etmek demek, kesmek demek değildir. Ölmek demek değildir. Kurban olmak demek, kurban etmek demek, kendini Allah yoluna adamak demektir. Allah'ın rızasını kazanmak için, ebedi hayatını kazanmak için kendini Allah yoluna adamak demektir. Feda etmek demektir. Allah onlara yalancı dedi, onlara kafir dedi. Niye yalancı? Kendini kandırıyor da ondan. Önce kendini kandırıyor. Yani bir emek sarf etmeden, çaba gayret sarf etmeden, bir bedel ödemeden cennete gidecek. وَاسْتَمِعْ يَوْمَ يُنَادِ الْمُنَادِ. O gün İşitmesi gerekenlerin min mekanin garib, yakın bir yerdekinin hitabı gibi işitir. Bu ahirette de böyledir, bu dünyada da böyledir. Allah insanın gönlüne hitap eder ve insan onu yakından işitir. Yakındaki birinin hitap etmesi gibi işitir onu. Onun için insanın gönlü, vicdanı yalan söylemez. Onu örtmeye çalışmazsak, kendi kendimizi kandırmaya çalışmazsak mutlaka hakkı biliriz, anlarız. ذَٰلِكَ الَّذ۪ينَ يُبَشِّرُونَ اللّٰهَ يُبَشِّرُ اللّٰهُ عِبَادَهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Allah iman edip salih amel işleyen kullarını müjdeler. Kul la es'elukum aleyhi ecra. De ki onlara, ben sizden herhangi bir ücret istemiyorum. İllel meveddete fil kurba. Sizden istediğim tek şey yalnız yakın bir sevgi. Ve men yakterif haseneten nezid lehu fiha husna. Her kim ki bir güzellik yaparsa biz de onun güzelliğini arttırırız. İnne Allaha gafurun şekur. Muhakkak ki Allah gafur ve şekurdur. Hitap Resulullah Efendimiz'edir. De ki ben sizden herhangi bir ücret istemiyorum. Sizden istediğim tek şey yakın bir sevgi. Kim bir güzellik yaparsa onun güzelliğini arttırırız buyurdu. Başka bir ayet-i kerimede Allah ne buyuruyordu? Allah ölümü ve hayatı yarattı ki hanginiz daha güzel yaparsınız diye. Hayatın gayesi buymuş, yaratılışın gayesi buymuş. Burada da kim bir güzellik yaparsa onun güzelliğini arttırırız buyurdu. Güzellik Allah'ın isimleriyledir. Hangi konuda güzellik yaparsa o güzelliği artar. Yani biri eğer cömertlik yaparsa, ikram yaparsa Allah'ın Kerim ismi üzerinde artar. Kerim güzelliği artmış olur. Eğer merhamet ederse Allah'ın Rahim ismi üzerinde tecelli eder, Rahim güzelliği artmış olur. Eğer hatayı, kusuru affederse afu güzelliği artar. Allah'ın isimleri böyle tecelli eder. Yaptıkça, yani sen bir güzellik yapıyorsun, Allah hem onun karşılığını bir de fazlasıyla sana güzellik verir dedi. Seni güzel yapar dedi. Onun için güzel olanlar, güzel gönüle sahip olanlar, gönlü cennet gibi olanlar cennete layık olur. Ama gönlü güzel olmayanlar, o güzelliği kaybetmiş olanlar da Cehenneme layık olur. Ve minel a'rabi men yu'minu billah. Araplardan, Bedevilerden bir kısmı var ki Allah'a iman eder vel yevmil ahir, ahirete iman eder ve yettehizu ma yunfiku kurubatin indallah. Allah yolunda infak ettiklerini Allah'a yakınlık olsun diye yapar. Allah'a kurbiyet olsun diye bunu yapar. Ve selavatir Resul. Resulünün duasını, selavatını, desteğini kazanmak için bunu yapar. Ela inneha kurbetun lehum. Allah evet dedi. Bu gerçektir. Onların yaptıkları infak onlar için Allah'a yakınlıktır. Onunla Allah'a yakın olurlar. Seyudhiluhumullahu fi rahmetihi. Allah onları rahmetinin içine koyar. İnnallâhe gafurun rahim. Allah gafur ve rahimdir. Demek ki Allah'a yakın olmak için, kurbiyet kazanmak için bir de ne gerekiyormuş? Allah yolunda infak. Yani ne buyuruyordu? Onlar sevdiği maldan Allah'ı sevdiği için infak ederler. Sevgisinin bedelini öder. Onun için o Allah'a olan sevgileri onlara infak ettirince onlara kurbiyet olur, Allah'a yakınlık olur. Onların gönlündeki Allah'ın sevgisi artmış olur, Allah onları sevmiş olur yani. فَلَوْلَا نَسَرُهُمُ الَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ. O gün Allah'tan başka ilah edindikleri bize yardım etsinler diye, kendilerine yakın olsun diye ilah edindikleri onları kurtarsaydı ya, kurbanen alihe, Allah'a yaklaşsınlar diye. Bel dellu anhum. Allah hayır dedi, onlar sapıtmış dedi. Onlar delalettedir dedi. Zalike ifkuhum. Bu bir iftiradır dedi. Ve ma kanu yefterun. Onların uydurduğu iftiradır dedi bu. Yani kimse kimseyi Allah'a yaklaştıramaz. Allah buna iftira dedi. Kimse Allah'ın huzurunda kimseyi savunamaz. Çünkü Allah bir kulü huzura aldığında o tek başınadır. Kendisini yaratan Rabbi ile birebir muhataptır, tek başınadır. Kimse orada onu savunamaz.
Aynı şekilde dünyada da kimse kimseye hidayet veremez. Babası peygamber de olsa, oğlu peygamber de olsa Nuh Aleyhisselam gibi, Hazreti İbrahim gibi oğlu peygamber de olsa onu kurtaramaz. Ona hidayet veremez. Hidayet kulun kendi tercihidir. Aynı şekilde iman da böyledir. Allah yolunda yürümek de böyledir. Hazreti insan olmak da böyledir. Allah kendisine yakın olanları bir de anlatıyor. Allah onlara mukarrebun dedi. Allah'a yakın olanlar, garip, mukarrebun, Allah'a yakın olanlar. Ve emma inkâne minel mukarrebin. Ölüm anındaki hali anlatıyor. Allah ölüm anında insanları üçe ayırır. Sağdakiler, soldakiler, bir de mukarrebun dedi.